Lesen Teil 3 telc A2 sınavı için bir alıştırma yapacağız beraber arkadaşlar. Burada ilan eşleştirmesi yapmamız gerekiyor. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Böyle ilanlarımız var. Sonra Aufgabe'larımız var. Yani görevlerimiz var. Bu görevlere bakarak doğru ilanı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. İlanları iyi incelememiz lazım. Anahtar kelimelerle biz bu ilanları yakalayabiliriz arkadaşlar. Yine bu bölümde de kelime, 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 kelime haznesi üzerinde çok duruyoruz. Özellikle yazılı ve dinleme bölümlerinde kelime önemli. Şimdi burada okuyalım. Lesen Teil 3. Lesen Sie die Anzeigen A bis H und die Aufgaben 11 bis 15. Welche Anzeige passt zu welcher Situation? Für eine Aufgabe gibt es keine Lösung. Schreiben Sie hier den Buchstaben X. Arkadaşlar aşağıda cümleleri okumamız gerekiyor. Bunlara uygun ilanları bulmamız gerekiyor. Fakat bir tane duruma, yani bir tane situasyona uygun bir ilan yok. Buna da X harfini yazmamız lazım. Yani eşleşme yok anlamında. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani bir tanesi mutlaka uymuyor. Yani hepsinde harf olmayacak. Bir tanesinde X olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi örnek cümleyi okuyalım. Beispiel. Für das neue Kinderzimmer brauchen Sie Möbel. Lösung Anzeige B. Bunu zaten bize vermiş. Ne diyor? Yeni çocuk odası için mobilyalara ihtiyacınız var. Yani mobilya satışıyla alakalı ilan hangi ilan? Onu bulmamız gerekiyor. Burada zaten bu örneğin çözümünü vermiş bize. 11. Sie suchen ein billiges Auto zum Reparieren. Tamir etmek için zum Reparieren ucuz bir araba, ein billiges Auto arıyorsunuz. Sie suchen. 12. Sie sind ein guter Handwerker und suchen ab 18 Uhr einen Nebenjob. Siz iyi bir tamircisiniz ve akşam 18'den sonra ek iş arıyorsunuz. Nebenjob. 13. Sie kennen sich sehr gut mit Computern aus und suchen Arbeit. Sich auskennen. Sehr gut auskennen. Siz bilgisayardan çok iyi anlıyorsunuz ve iş arıyorsunuz. 14. Freunde kommen zu Besuch. Arkadaşlarınız ziyarete geliyor. Und brauchen ein preiswertes Hotel. Ve uygun fiyatlı, preiswertes Hotel, das Hotel, brauchen ihtiyaçları var. Arkadaşlarınız ziyarete geliyor ve uygun fiyatlı bir otele ihtiyaçları var. 15. Sie haben ein kleines Kind und suchen eine Arbeit, die Sie auch zu Hause machen können. Siz sahipsiniz, küçük bir çocuğunuz var. Das Kind, ein kleines Kind ekini aldı. Und suchen eine Arbeit, bir iş arıyorsunuz. Peki bu iş nasıl olmalı? Evden yapabileceğiniz bir iş arıyorsunuz. Küçük bir çocuğunuz var ve evden yapabileceğiniz bir iş arıyorsunuz. İlanlara bakalım.
A. Hausmeister für kleine Wohnanlage gesucht. Handwerkliches Können erforderlich. 2 bis 3 Mal pro Woche, auch abends möglich. Hausverwaltung Bossart, Telefonnummer, işte yazan telefon numarası. Kleine Wohnanlage, küçük bir konut kompleksi için kapıcı aranıyor. Handwerkliches Können, el becerisi gereklidir. Haftada 2-3 kez, akşamları da mümkün. Ev yönetimi Bossert, telefon numarası var. Yani burada bir kapıcı ilanı var. B. Çocuk odası için mobilya. Komple çocuk odası seti, yatak, dolap, masa, raf. Durumu iyi. Az kullanım izleri var. Fiyat pazarlık edilebilir. Kontakt, iletişim, telefon numarası. C. Nebenjob zu Hause. Evde ek iş. Adressenschreiben für Werbeagentur, gute Deutschkenntnisse und Computervoraussetzungen, beste Bezahlung. Rufen Sie Herrn Matschinke an, telefon numarası. Eve ek iş, evde ek iş, reklam ajansı için adres yazma işi. İyi Almanca bilgisi, gute Deutschkenntnisse ve bilgisayar kullanımı şart. En iyi ödeme, Bay Matschinke'yi arayın, telefon numarası. D. Für Bastler, tamirciler için ve arabalarda böyle arabalarla uğraşmayı sevenler için. VW Golf, Baujahr 1998, 98 model. Leider kein TÜV, maalesef TÜV'ü yok. Sadece 250 euro. Telefon numarası. E. Nebenjob 10 Euro pro Stunde. Wir suchen dringend eine Bürohilfe. Arbeitszeit nach Vereinbarung. Rufen Sie an Immobilien Reich, telefon numarası. Ek iş. Saati 10 euro. Acilen, dringend. Büro yardımcısı, Bürohilfe aranıyor. Çalışma saatleri anlaşmaya bağlı. Nach Vereinbarung. Rufen Sie an, arayın. Gayrimenkul Immobilien. F. Wiedereröffnung. Yeniden açılış. Hotel am Park sucht freundliche Damen und Herren mit guten Deutschkenntnissen für Empfang, Küche und Servis. Telefon numarası. Park Oteli arıyor. Ne arıyor? Resepsiyon, mutfak ve servis için iyi Almanca bilgisi olan güler yüzlü bayan ve baylar arıyor. Telefon numarası 8'den 12'ye kadar. G. Computerprofi dringend gesucht. Netter kleiner Computerladen sucht ab sofort Verstärkung für Service, Beratung und Verkauf. Bewerbungen bitte per E-Mail an info@computerprofis.de. Bilgisayar uzmanı acilen, acil bilgisayar uzmanı aranıyor. Küçük, sevimli bilgisayar dükkanı servis için, danışmanlık için ve satış için hemen şimdi itibariyle takviye arıyor. Başvurular lütfen e-posta ile şu adrese gönderilsin şeklinde bir ilan. H. Von Privat, sahibinden Volvo 404 Baujahr 92. 2 Jahre TÜV, guter Zustand, viele Extras, Preis Verhandlungssache. Sonra telefon numarası. Sahibinden Volvo 404 92 model 2 yıl TÜV, TÜV'ü var. İyi durumda, guter Zustand, birçok ekstrası var. Fiyat da görüşmeye bağlı. Telefon numarası. Şimdi burada hangi ilan hangi cümleye uygun olduğunu bulmamız gerekiyor. Şimdi tekrar başlayalım. 11. Sie suchen ein billiges Auto zum Reparieren. Siz tamir etmek için ucuz bir araba arıyorsunuz. Araba ilanı nerede vardı arkadaşlar? Bir kere araba ilanı sadece D ve H'da var. Şimdi bakmamız gerekiyor. Tamir etmek için. Yani siz tamir etmek istiyorsunuz ve bu aracın ucuz olması gerekiyor. Für Bastler'dan bulabilirsiniz. Für Bastler, basteln normalde okulda el işi yapmak anlamında. Yani basteln bir araya getirmek, tamir etmek anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla o basteln ile reparieren'i gördüğünüz zaman birleştirebilirsiniz. Billig olduğu da 250 Euro'dan anlaşılır arkadaşlar. TÜV'ü de yok. Yani siz araçlarla uğraşmayı seviyorsunuz. Çünkü bunu hobi olarak yapan çok insan var arkadaşlar. Böyle çalışmayan, TÜV'ü olmayan, eksik olan araçları alıp bunları tamir edip çalışır vaziyete getirmeyi seven Bastler dediğimiz kişiler var. Dolayısıyla 11D. 12'ye bakalım. Sie sind ein guter Handwerker und suchen ab 18 Uhr einen Nebenjob. Şimdi Nebenjob. İyi bir tamircisiniz siz. Şimdi bu tamirci ve Nebenjob'la alakalı ilanlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Nerede vardı Nebenjob? Bir A'da var, bir C'de var, bir de E'de var arkadaşlar. Şimdi Hausmeister, Handwerklich, bakın Handwerker yazıyor. A ilanına baktığımız zaman Handwerk kelimesi geçiyor içerisinde. Yani buradan böyle bağlantı kuralım. İlla birebir aynı kelime de geçmeyebilir ama eş anlamlı kelimeler geçebilir. Mesela bir önceki alıştırmamızda billig vardı bir cümlede. İlanın içerisinde de günstig yazıyordu. Eş anlamlı kelime. Bunları birbirine bağlayabiliriz. Şimdi A'da Handwerkliches Können erforderlich, el becerisi gereklidir diyor. Ve Nebenjob, bakın Nebenjob ek iş, haftada 2-3 kez akşamları da mümkün diyor. Bakın abends, saat 18 abends, oradan bağlantıyı kurabiliriz. Dolayısıyla 12A. 13'e bakalım. Sie kennen sich sehr gut mit Computern aus und suchen Arbeit. Computer ile alakalı ilan hangi ilanlar arkadaşlar? Bir kere A değil, B değil, D değil, H değil. Şimdi iş ilanlarına bakalım. Arbeit suchen. İş ilanları C'de var, E'de var, F'de var, bir de G'de var. Bakalım bir. Şimdi C'de Nebenjob zu Hause, gute Deutschkenntnisse und Computervoraussetzungen. Evet.
Yani burada bir reklam ajansı için adres yazmanız gerekiyor. Bilgisayar bilgisine ihtiyacınız var. E'ye bakalım. Ofiste çalışmak için bir ilan, Bürohilfe. Ama burada özellikle böyle çok aşırı bilgisayar bilgisi demiyor. Veya C ilanında da çok aşırı bilgisayar bilgisi talep etmiyor. Gerek de yok çünkü sadece adres yazılacak. Şimdi G'ye bakalım. Computer Profi diyor arkadaşlar. Bakın, profesyonel. Bilgisayar işinden profesyonel olarak anlayan. Şimdi profesyonel anlayan bir de sich sehr gut auskennen mit etwas eş anlamlı. Çok iyi bilgisayarla çok, çok iyi bilgisayar bilgisi olan. Burada da Computer Profi arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada sehr gut Computer, Computer Profi, buradan hemen bağlantıyı kurmamız gerekiyor. Dolayısıyla 13 G. 14 Freunde kommen zu Besuch und brauchen ein preiswertes Hotel. Şimdi otel ilanı nerede var arkadaşlar burada? Sadece F'de var. F'e bakıyoruz. F, şimdi ziyaretçileriniz var, arkadaşlarınız geliyor ve uygun bir otelde kalmak istiyorlar. Yani yatmak için, kalmak için bir otel ilanı bize lazım. Bu F bir otel ilanı fakat bu otel ilanı aslında bir iş ilanı. Dolayısıyla başka da bir otel ilanımız olmadığı için hiçbir seçenek burada uygun değil. 14'e X'i yazmamız lazım arkadaşlar. 15'e geçelim. Sie haben ein kleines Kind und suchen eine Arbeit, die Sie auch zu Hause machen können. Sie suchen eine Arbeit. Bir iş arıyorsunuz. Yani iş ilanına ihtiyacımız var. Ama nasıl bir iş arıyorsunuz? Evde yapabileceğiniz bir iş. Şimdi iş ilanları hangileriydi? A'yı zaten seçenek olarak kullandık. Bir C var. G'yi de kullandık. E. Yani C ile E arasında arkadaşlar. Şimdi biz bu kişi çocuğu olduğu için evden çalışmak istiyor. Şimdi evden iş yapabileceği bir ilan. E'ye baktığımız zaman Bürohilfe, yani ofiste çalışacak bir desteklere ihtiyaçları var onların. Yani büroya gitmek istemiyor, ofise gitmek istemiyor, evden yapmak istiyor. Dolayısıyla E seçenek olarak olmuyor. C zaten orada bakın ne diyor? Nebenjob zu Hause, zu Hause evde. Direkt oradan da anahtar kelimeyle bakın zu Hause, zu Hause bunu yakalamış oluruz arkadaşlar. Dolayısıyla 15 C. Tabii ki ilk önce bu alıştırmayı kendiniz yapmanız gerekiyor. Sonrasında kıyaslamayı yaparsınız. Doğru yanlış kıyaslamanızı. Burada şu an size cevap anahtarlarını veriyorum. Buradan kıyaslayın. Bakın doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız diye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Ne kadar yorum yazarsanız, ne kadar like atarsanız o kadar bu video yayılır ve gerçekten insanların ihtiyacı olduğunu ben fark ettim. Ne kadar insanlara ulaştırırsak o kadar güzel olur. Bilgi paylaştıkça güzeldir. O yüzden paylaşalım. Herkese faydamız olsun inşallah. Böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben sınavlarınızda başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın. Sınava girmiş olan arkadaşlar da yorumlarda kendi deneyimlerini, tecrübelerini paylaşırlarsa diğer sınava girecek olan arkadaşlara da yardımcı olmuş olurlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.